Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Bekle geliyorum ben.
Tamam.
Bu ablam yazdı.
Ablaları yayını izliyor mu?
Ne oldu ki?
Abla ben YouTube videosu çekiyorum ekran kaydında şu an. Ee, hepsi ve hepsi gerçekten ee, şey ne deniyor ona, kışkırtma, psikoloji kışkırtma, YouTube videosu. Hiçbirinde ciddi değildim. Damla gelince Damla'ya söylerim, haberin olsun. Öyle yani abla. Yani ben çok makaracı bir insanım. Çok şaka yapıyorum. Ondan. Ulan Furkan anlasın yapmasın kanka. Ablaları yayını izlemiyor söylemiyor.
Ablamlar yayını izlemiyor ki. <laughs> Tahmin ediyorum.
Evet tamam, şaka değildi arkadaşlar.
Oo, R dönüşü hemen şey. Ne yazmış ablan?
Yarın YouTube çekeceğiz ya. sekizde uyanmam gerekiyor. Erken uyu yazmış. Ben kaçıyorum.
Kaçıyor musun?
Ya ben yedide kalkacağım dediğimde sen öyle şey yaparsın he.
Diyor musun?
İyi. Evet, sekizde kalkacağım.
Fakir misin sekizde kalkıyorsun? Fakir misin sekizde kalkıyorsun?
Şimdi duş alacağım zaten.
Fakir misin sekizde kalkıyorsun?
Erken mi yatacaksın?
Hmm, sen git yedide kalk çalış.
Al işte görüyorsunuz, emekçi insanla dalga geçiyor. Gerçek yüzü Damla Nur Eroğlu'dur.
Ya az önce o benimle dalga geçmedim arkadaşlar. Tamam sus. Tamam hadi.
Damla bir şey diyeceğim. Sen şimdi konuşamayacak mıyız telefonla?
Ee, konuşuruz. Sonra ben duş alacağım. Ondan sonra yatacağım. Ay, şu anda çok geç olmasın diye kapatıyorum.
İyi tamam.
Yoksa çok geç değil.
İyi prenses.
Tamamdır. Bay bay.
Bay bay.
Betoş teşekkür ederim. Bay bay.
Gidiyor mu?
Gidiyorum kanka.
Tamam e, Furkan seni çok seviyormuş. Kendine çok dikkat et.
Doğru diyor.
Tamam. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Gitti kız.
Bu kadardı Furkan.
Ne yani bu kadar?
Bu kadar söyleyeceğim bu kadardı.
Çok öpüyorum hepinizi. Bay bay.
Zor değil.
Bay bay.
Kapattı. Kız gitti. Şey var ya bir tane şarkı. Şey, kız gittiyse gitti.
<laughs> Ablaları ben sıkıntı yok. He tamam chat.
Bu arada şey e, ablaları yayın izliyor bu arada arada.
Tamam. Tamam tamam zaten ablaları da damfurcuymuş, sıkıntı yok.
<laughs> Ya.
Chat'e yazdılar yani chat. Eyvallah sağ olun var olun.
Kanka Yağmur abla da kışkırtıyor senin gibi.
Tamam ben yayına odaklanayım şimdi. Bir buçukta kapatacağım ben.
Kaçta?
Bir buçukta.
Bir buçukta mı?
Gençler son videoyu bir beğeni favori atmasınlar mı Furkan? Son videolara bir beğenip yorum atmasınlar mı?
Atsınlar. Arkadaşlar son videolara gidin, beğeni, favori, yorum atın.
Bir desteklerinizi görebilir miyiz?
Yorumları kırın arkadaşlar. bir K yapalım şu yorumları. Okuyorum şimdi, okuyacağım. Favori ekleyeyim de görüyorum şimdi. Bu chat öyle şeyler. Chat niye küsüyorsunuz bana ya? Ne yapayım ben? Daha ne yapayım arkadaşlar? Beni bunun için seviyorsanız zaten bir şey diyemem.
O zaman bir şarkı açayım mı?
Kanka bana küslük diyorlar.
Niye küstük diyorlar?
Ne açılması arkadaşlar ya?
Ya kolay. Ya kardeşim bir dakika.
Aç- açılma falan yok.
Kend-
Böyle şeyler demeyin ya.
Kendilerini bir senin yerine koysunlar. Birincisi. İkincisi sosyal medyada yayındasın. Her şeyi yaptığın, her konuştuğun duyuluyor, görülüyor, paylaşılıyor. Millet tarafından da gözüküyor. Üçüncüsü ne deniyor ona, sıkıntılar falan filan var. Dördüncüsü kendiniz birisine bu kadar kolay açılabiliyor musunuz arkadaşlar?
Bak sonuncusuna katılmıyorum. <laughs> Ama diğerlerine katılıyorum.
Yani mantıken ben anlıyorum Furkan'ı. Ben o yüzden destekliyorum. Öyle yani. Ya ben ben çekinmem ya.
Dünüm yok yarına.
Ne bileyim.
Çekinmez misin?
Ben çekinmem.
Patküt. Patküt.
Evet.
He. İyiymiş. Taha Çalışkan. Taha Çalışkan iyiymiş.
Teşekkürler abi, sağ olsun. Kanka emin ol çok daha güzel günleri göreceğiz ya Furkan.
Görecek miyiz?
Aynen öyle. Her şey istediğin gibi gidiyor şu an. Gerçekten.
Senin mi benim mi? İkimizin de.
Vallahi bence ikimizin de çok istediği gibi gidiyor.
He, anladım.
Gerçekten ikimizin de istediği gibi gidiyor. Ne deniyor ona? İş konusunda olsun, normal hayat olarak olsun bence istediğimiz gibi gidiyor. Allah'a şükürler olsun. O yüzden seninle bir camiye namaz kılmaya gidelim dostum.
Evet. Çak. Doğru.
Vallahi billahi bir gerçekten artık bir şükür edelim yani.
Kırmalı. Evet.
Kanka çünkü ne deniyor ona? Sıkıntı yaşadığımız önlem almıyoruz.
Dur.
İyi gün yaşadığımızda aklımıza gelmiyor.
Heh, söyle şimdi.
Yani kötü gün yaşadığımızda diyoruz ki Allah'ım yardım et falan. İyi günümüzde iyi günümüzde hiç demiyoruz.
Evet. Asıl önemli olan iyi gününde şükretmek.
Aynen iyi günümüzde hiç şükür etmiyoruz.
Yok.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun her halimize.
Aynen öyle. Ya bunlar daha başlangıç be Furkan.
Vallahi.
Gerçekten. Herkes aynen denk kalsın ya.
<laughs> Hayda. Öyle diyorsun ha.
Aynen öyle. Helal olsun Mete abi. Chat gerçekten bu övgü sözcükleriniz için arigato. Arigato.
Arigato.
Thank you.
Thank you.
Şükran. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Düğünü.
Gençler hayal kırıklığına uğramıyorsunuz bence. Bence her gün daha da üstüne çıkıyor yani. Emin olun. Yani bu kadar olmasına bile şükredin oğlum. Biz şey yapıyoruz yani. Gazlıyoruz yani. Araba gibi abi Furkan. Furkan'ın her gün benzinini dolduruyoruz. Depoyu bitiriyor. Ondan sonra araba niye gitmiyor?
Allah Allah.
Anladınız mı? Siz de işte gidip videolarına destek verin. Yorumlarda patlatın. Yayınlarda patlatın chat'i. Gaz alsın. O gaz aldıktan sonra yapar. Siz gelip ne deniyor ona? Açılmazsan çıkıyoruz. Yok şöyle bir insanı eee, hani seçenek sunarsanız o insanın bir şey yapası gelmez. Biri bana diyecek ki yapmıyorsan çıkarız. Çık derim yani. Yapasım kaçar benim şahsen.
Kaçar.
Gerçekten kaçar.
Bir şey istiyorsan o isteğin gider.
Yani gider. O yüzden her şeyi destek... Bu nasıl biliyor musun? Mesela atıyorum anne ben şu okula gitmek istiyorum. Desteklese mesela daha o okul kazanmaya odaklanırsın.
Tabii bu genel hayatın şeyi bu.
Genel hayatın şeyi kanka ne kadar destek görürsen aynen ne kadar destek görürsen o kadar yol alırsın.
Baban mesela bir spor dalında seni desteklese daha iyi gidersin atıyorum.
O kadar yol kat edersin.
Tabii.
Yani moral düşkünlüğüne gerek yok o yüzden.
Yarın yayın kesin olacak arkadaşlar. Her gün yayın açıyoruz.
Her gün yayın var arkadaşlar.
O yüzden relax.
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Ben sanmıyorum öyle bir şey olduğunu. Öyle sevgilim yapmayın yani chat.
Nasıl bir şey ya?
Öyle bir muhabbet yok.
Nasıl bir şey?
Kızın üstüne de gitmeyin. İkisi de benim sevdiğim çok, ikisi de benim gerçekten çok sevdiğim kardeşim yani. İkisinin de içini biliyorum, ikisinin de hayatını biliyorum. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. Yani öyle bir şey yok yani rahat olun. Hakan abi ne yapıyorsun?
Nasılsın abi? Hakan abi nasılsın?
Ha ne iş yapıyorsun? Kanka inşaat. Siz de iyi ki varsınız chat. Sağ olun.
Hakan abi de iyi ki var.
Kimle konuşuyorsun Hakan abi?
Abi kimle konuşuyorsun?
Abi.
Hakan abi.
Furkan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Hakan abi mi dondu Furkan?
He?
Hakan abi mi?
Hoş geldiniz diyorum.
Yok lan.
Heh, hoş bulduk Hakan abi, sen nasılsın?
İyiyim, siz nasıl?
Biz deyiz Hakan abi, sağ olun.
İyi şükür abi. Biz de iyiyiz ya.
Bende yüz elli kişi var.
Aa bende bin sekiz yüz kişi var.
Siz yenersin kardeş.
Siz de iyi ki varsınız chat, sağ olun.
Hakan abi de iki var. Dur kanka bir kişiyi daha alalım.
Bakalım. Aden alayım mı?
Hakan abi. He?
Aden aldım. Aden?
Hoş geldin.
Ha, Hakoş.
Aden ne yapıyorsun?
İyiyim Tahoş, Efoş, Hakoş.
Tabii.
Hakoş sen tıraş mı oldun?
Nasılsın Aden?
Yok, çok dağınık.
Adem nasılsın, iyi misin?
İyiyim teşekkürler. Siz nasılsınız? Tahacığım bir tanem Rexona kullan bir tanem yirmi dört saat korumalı kokuyor. Heh. Öbürüne de.
Hakan abim beni takip etmiş. Edelim ya.
Öbürüne de sık. Heh. Harika.
Ne?
Harika.
Nasılsın Aden?
Diyor ki Hakan abim diyor bana fotoğrafı yollamış. Şu senin duşta fotoğrafın vardı ya Hakoş. Hakoş hani bana duşta fotoğraf atmıştın ya.
<laughs>
Ne atmıştı?
Duş, duşta fotoğraf atmıştın ya.
Ne, ne fotoğraf kaçırdı?
Ya duşta atmıştın ya, yıkanıyordun şöyle leğenden su döküyorlardı. Sen de şöyle bakıyordun.
Sana mı gönderdiler onu?
Ya bana gönderdin ya, mefle yayın yapıyorduk ikimize attınız ya.
Yo.
Vallahi Hakoş arşivimi karıştırır koyarım buraya.
Yo, ben göndermedim. Onu kim gö-
Sen gönderdin.
Hakan abi ne diyor Aden?
Aa Hakan abi. Aden ne diyor abi?
Ben göndermeyi bilmiyorum.
Oğlum.
Abi ne diyor?
Aden ne yapsın?
Ay Hakoş, Hakoş birlikte olduk.
Allah.
Maç yap, maçta birlikte olduk.
Evet.
Hakan abi?
Ne?
Aşkım ekranlara tıklayın, ekranlara tıklayın, ekranlara tıklayın. Efe ne oldu?
Hakan abi?
Hakan abi.
Ne?
Aden dedi ki Hakan'la sevgiliyiz dedi.
Oha.
Yo yalan söylüyorsun. Ne zaman sevgili?
Beraber olduk dedi.
Ben bir, osur, ben bir osurup gelebilir miyim? Mikrofonu kapatayım ben bir osurayım.
Aa, git olsun.
Cansınız siz chatim.
Hacım, hacım, hacım. Yanarım, yanarım.
Hadi arkadaşlar ekrana bol bol tıklayalım arkadaşlar.
Aynen chat ekranları tıklayalım.
Tıklayın, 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 tıklayın.
İlk hediye üç katı.
Tıklayın, tıklayın, tıklayın.
Damla uyumaya gitti.
Tıkaltı var.
Ne oldu Hakan abi?
Ne olacak lan sen ne, ne oldu ne oldu?
İsteme! İsteme!
Efendim?
Ayşegül teşekkür ederim. İsteme. Hacım. Damla damla vurdu aşk yine gözlerime hangi sıcak yabancı ter yüzlerine istemem istemem.
Salih abi onu bir yap ya.
Damla damla düştü aşk yine gözlerime hangi yabancı ten dokundu göz bebeklerine.
beş kişiden bir gül chat.
Beş kişi de müdür arkadaşlar.
Ali! Alisa, Alisa.
Yatıp uyu lan, olmadı seni buyuran. Kucak açacak sana ve içe kaçacak bu yılan.
Bir
Tamam yeter bu kadar.
Hakan abi Aden ne dedi ya öyle?
Ne oldu Furkan?
Yasaklıyım ve
Kanka Aden niye öyle dedi?
Damla damla.